Evet değerli arkadaşlar, merhabalar. Bugün neyden bahsedeceğiz? Bugün arkadaşlar ulusal egemenlik ve ulusal bağımsızlık kavramları üzerinde duracağım. İkisi de bizler için çok önemli kavramlar. Örneğin ulusal bağımsızlık. Ulusal bağımsızlık arkadaşlar dışarıda düşmana karşı verilir. Örnek veriyorum Kurtuluş Savaşı, Milli Mücadele, Kabotaj Kanunu, değil mi? İşte Türk sularında Türk gemilerinin gezmesi. Ulusal bağımsızlık bu. Kuvayi Milliye'nin kurulması, cemiyetin kurulması, yararlı cemiyetlerin dışarıda düşmana karşı verdiğimiz mücadele ulusal bağımsızlık, yani milliyetçilik. Ulusal egemenlik dediğimiz kavram ise halkın yönetime katılması, yani cumhuriyetle ilgili. Örnek veriyorum oy, seçim, meclis, demokrasi, seçme seçilme, çok partili hayata geçmek gibi ifadeleri gördüğünüz anda ulusal egemenliği yani cumhuriyetçiliği işaretleyin. Bakın bunu çok karıştırıyorsunuz. Atıyorum Ö S Y M bir tane madde veriyor. Diyor ki vatanın bütünlüğü, milletin bağımsızlığı tehlikededir. Arkadaşlar vatanın bütünlüğü, milletin bağımsızlığını kim tehdit eder? Dış güçler. Dolayısıyla <laughs> yani yabancı devletler tehdit eder. Bu neye girer? Ulusal bağımsızlığa. Örnek veriyorum, milletin bağımsızlığını virgül koydum. Buraya kadar ulusal bağımsızlık. Yine milletin azim ve kararı, bak milletin kararı, millet kararını nerede verebilir? Sandıkta. Bu neye girer? Ulusal egemenliğe. Bu iki kavramı karıştırmayın. Bu iki kavram inkılap tarihi için çok çok önemli. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.